Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ülkemizde yoğun bir kar yağışı bu hafta itibariyle başladı. Önümüzdeki günlerde kar yağışı olacak ve bununla alakalı Konya Valiliğinden çok önemli bir açıklama geldi arkadaşlar. Evet, basın duyurusu yaptı Twitter hesabından. Selçuklu, Karatay, Meram, Seydişehir, Beyşehir, Derebucak, Hadim, Altınekin, Ahırlı, Yunak, Derbent, Çelik, Akören, Sarayönü, Yalıhöyük, Bozkır, Doğanhisar, Ilgın, Kadınhanı, Akşehir, Çumra, Cihanbeyli, Taşkent, Güneysınır, Tuzlukçu ve Hüyük ilçelerimizde yoğun kar yağışından dolayı Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı okullar ile Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı kreşlerde yirmi on iki iki bin yirmi bir Pazartesi günü yüz yüze eğitim öğretimi bir gün ara verilmiştir. Eğitim öğretim uzaktan devam edecektir. Ayrıca engelli veya hamile olan kamu çalışanlarımızın yirmi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde bir gün süresince izinli sayılmasına karar verilmiştir. Evet arkadaşlar, kar yağışı nedeniyle Konya Valiliği açıklama yaptı. Konya'da okullar yirmi ayın yirmisine yani pazartesi günü yarın arkadaşlar tatil olacak. Öğrencilerimiz okullara gitmeyecek. Evet, şu an için sadece Konya ilimize tatil oldu ama önümüzdeki dakikalarda, önümüzdeki saatlerde diğer iller için de olabilir. Bir haber geldiğinde sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olduğunuzda bu haberlere ulaşabileceksiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.